Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu ilk videosu olduğu için kusura bakmayın. Yani görüntü kalitesi de her şey kötü olabilir. Ee, gün geçtikçe düzelecektir arkadaşlar. Ee, ismim Sikici Cowboy. Videomu izleyen olursa ekleyebilir. Beraber oynayabiliriz arkadaşlar. yüz beşinci kupadayım. Hesabım yeni arkadaşlar, zaten yüz beşinci kupadayım, görüyorsunuz. Ee, hesaplaşma oynayalım bir ilk önce arkadaşlar. Sonra da elmas kapmaca oynarız. Bakarım. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Brawn and beauty.
Gel buraya ya. Şu ultiyi bir atayım. Hah. Seni aldım. Sen nereye geliyorsun?
Check out my gun.
Ah. Öleceğim. Öldüm ya. Ya nasıl öldüm ya? Neyse. Olur arkadaşlar. Bir el daha atarız hemen. Şöyle direkt girelim. Oyalanmadan. Şimdi gelin lan. Hadi. Alamadım abi ya. Nereye gitti? Hadi.
Check out my guns.
Nereye gidiyor hemen? Aga hayır, hayır. Yes, aldık. Hemen şunu alalım. Şu ultimizi de atalım. Yes, bunu da aldık. Hesaplaşma teke tek kaldık. Müthiş. Ultim e, var. Büyük ihtimalle inşallah alırım. Neredesin? Aha. Şu ultimizi de atalım. Bu el ben de boşuna uğraşma. Hadi lan, değmedi lan.
Öleceğim. Evet, çok iyi oynuyor arkadaşlar büyük ihtimalle oyunu. Yani bana göre öyle şimdilik. Ne oldu? Ölmüş. Evet arkadaşlar, on kupamızı da aldık. Rütbe beş olduk. Çok güzel. Şimdi bir de elmas kapmaca oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle e, videoları yani Brawl Stars çekeceğim. İki gün başka oyun, iki gün başka oyun. Bu arada hangi oyunlarda hangi oyunları çekeceğimden bahsedeyim. E, Mobile Legends arkadaşlar, bir de Free Fire, Brawl Stars. Bu üçünü çekeceğim. Oyun buldukça çekmeye devam edeceğim tabii ki de. Bu kadar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sen nereye gittin? Gel buraya. Evet, bunu aldık. Hayır, ölmeyeceğim. Öleceğim. Yes, aldık. Çok güzel. Şu elması almam lazım. Evet. Gel buraya. Kaçtı. Hemen. Şu ultimizi de atarsak alacağız onu. Aldık da. Şu elması da ver. Yes. Oyunu yeni oynadığım için arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim. Ve ikinci killimiz. Müthiş. Hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hadi. Yes, bunu da aldık. Gel buraya. Yes.
Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır, öleceğim. Hayır. Hayır ya. Öldüm ya. Hemen şu elmasları almam lazım. Al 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 al. bir iki üç dört müthiş. Al şu ultiyi de. Yes. Seni de aldık böyle. on bir elmas müthiş. Yes. Maç bitti. Evet. Bir el daha atalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar ismim Sikici Cowboy. Eklemek isteyen olursa oynarız videomu. E, daha ilk videom olduğu için kimsenin izlemeyeceğini tahmin ediyorum. Şöyle geçelim. Evet, bir tane sandık açalım. on altı altın. Shelly, Nita, Shelly, Nita. Olsun. Ee, hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bir el daha atalım. Yes. Bir kişiyi aldık arkadaşlar. Hemen şunları da alalım. Gel buraya. Neredesin? Evet. Hop hop. Hop aldık. Hesaplaşma arkadaşlar. Teke tek kaldık. Seni alacağım. Şu ultimi al. Müthiş. Bu kadar. Bitti. Videomuzun sonuna daha geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.